Dördüncü videoma hoş geldiniz. Bugün, Roma günleri, Romanların üç özel günü vardır. İlki sekiz Nisan, sekiz Nisan, Birleşmiş Milletler tarafından belirlenen bir gündür. sekizinci Nisan sözde Uluslararası Roman Günü'dür. Bugünün hiçbir siyasi veya tarihi referans noktası yok ve sadece dünyadaki birçok ülkenin Romanlarla birlikte kültürel olarak kutladığı bir gün. İkincisi, Anma Günü, on altıncı Mayıs, Roman Direniş Günü olarak da bilinir. on altıncıda iki tarihi olay var. İlki, on altı Mayıs bin dokuz yüz kırkta Roma ve Sinti'nin tüm Kuzey Almanya, Hamburg, Aşağı Saksonya ve Schleswig-Holstein'dan ilk sürgünleriydi. O sırada yaklaşık bin beş yüz Roman tutuklandı ve yirminci yaşına kadar Hamburg'daki Friedrichshafen'deki Hafen şehrinde hapsedildi. yirmi Mayıs bin dokuz yüz kırkta ise sınır dışı etme treni ile Hamburg'daki Hannover istasyonundan Polonya'daki Belzig'e gönderildiler. Orada, Naziler için zorunlu işçi olarak toplama kampları kurdular. Bu tarihteki ikinci tarihi olay, Roma ve Sinti'nin Auschwitz imha kampında yaptıkları isyan. Bu ayaklanma Naziler tarafından kanla bastırıldı. Üçüncü gün, Ağustos'un ikinci günüdür. ikinci Ağustos iki bin on sekiz, Avrupa Parlamentosu tarafından kararlaştırıldı. Avrupa Birliği içinde bir anma günüdür ve tüm üye ülkelerde dikkate alınmalıdır. Nasyonal Sosyalizm döneminde tüm Avrupa'da zulüm gören ve öldürülen öldürülen Roman ve Sintiler hatırlanmalıdır. Umarım dizimde yüz saniye içinde bir şeyler öğrenmiş ve daha akıllı hale gelmişsindir. Bir dahaki sefere kadar veya Romanların dediği gibi, D E W L E S S A.